Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber yine deneyle karşınızdayız. İki tane deney yaptık bu arada. Birisinden kısa video, birisi de uzun video, değil mi anne?
Daha önce yapmıştık bir deney.
Evet.
Bu ikinci deneyimiz. Arkadaşlar yumurta köpüğü deneyi yapacağız şimdi.
<laughs> Ne alaka ya?
Ee, göreceksin şimdi ne alaka olduğunu Umay'cığım. Umay hiç görmedi. Ben şimdi ilk defa Umay'a göstereceğim arkadaşlar. Malzemelerimiz sirke.
Sirke, karbonat, bardak, yumurta, boya, bir tane daha bardak.
Evet. Şimdi nasıl başlayacağız Umay'cığım? Önce yumurtamızın akını. Şimdi arkadaşlar yumurtamızın ay evet yumurtamızın akını şöyle bir güzelce ayırdık.
Aa, oh, kabuk. Çalkalıyor.
Bunu bardağımıza koyacağız.
İçeceğiz mi?
Hayır.
<laughs>
Evet. Bunu buraya koy. Daha sonra içine gördüğünüz gibi karbonatımızı dökeceğiz.
Ay. Karbonatımızı dök.
Şimdi bunu karıştırma.
Hepsini.
İyice karıştır.
Ama ben karıştıracağım.
Evet. Karıştır, karıştır, karıştır.
Yeter deyince mi ben bırakayım?
Evet. Sen karıştır. Ben de bu arada arkadaşlar
Like atmayı unutmayın da. <laughs>
ha evet, like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Ee, evet.
Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Bu arada ben de şimdi bardağımıza birazcık sirke koyacağım.
Sirke iğrenç.
Ben içiyorum, ben seviyorum.
Ay yeter mi?
Yok, karıştır sen. İyice karıştır, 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 karıştır. Ve hangi renk istiyorsun?
Durmayayım be. Kırmızı kırmızı. Madem, madem, madem pembe yok şeylerden ben de kırmızı alıyorum.
Köpüğümüz hangi renk olsun? Tamam, kırmızı yapalım. Kırmızı yapacağız. Bana bir kaşık daha lazım. Ama bir kaşık daha getirir misin?
Tamam.
Ben de şunu şöyle bir güzel karıştırayım, karıştırayım, karıştırayım. Arkadaşlar deneyimizin sonucu ne? Anlamı ne?
Al.
Biz buradan ne?
Hem böyle fışkırtacak mı?
Evet, biz bu deneyden ne öğreneceğiz? İki veya daha fazla maddenin birbiriyle karıştırılarak tepkimeye geçmesi ve kendi özelliklerini kaybetmesi, yeni bir özellik alması.
Anne. Hı hı. Anne getirdim.
Evet, yeni bir özellik haline dönüşmesi. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi bunda
<laughs> Şeye benziyor.
Umay kırmızı yapalım dedi. O yüzden kırmızı renk yaptı.
Hı hı.
Sirke maddemiz var. Yumurta akımız var. E, karbonatımız var. Sirkemizi bu karbonatlı, evet.
İçine mi döktün?
Şimdi karbonat ne için var? Karbonatı tabii ki de kabarması için.
Yemek için. Yemek için. Yok.
<laughs>
<laughs> Yemek için diyorum, ne alaka ya?
Şimdi arkadaşlar.
Aa, fışkıracak mı?
Bilmiyorum. Bakalım. Ben de ilk defa seninle beraber yapıyorum Umay'cığım. Hadi bakalım.
O zaman nasıl aklına geldi?
Bir yerden gördüm. Sen dökecek misin?
Ben içeceğim.
Sen dök.
Ha, ben içeyim, tamam. Ben içeceğim sandım.
Oh, yok yok, dökeceksin.
Oo! Gördünüz mü? Dur elleme.
Neden?
Gördünüz mü arkadaşlar?
Ay, elleyebilir miyim lütfen?
Kabardı kabardı, kocaman oldu.
Eleyeceğim.
Kabarmasını peki ne sağladı arkadaşlar? Tabii ki kabartma tozu. Ve maddelerimiz birbiriyle karışınca ne oldu? Kendi özelliklerini kaybedip oh my, ne yaptın? Başka bir hal aldılar. Ay, çok güzel oldu.
Aa, iyi slime. Oh!
Oh my, işin içini şeyini kaçırdın ya. Güzel oldu değil mi? Kollarını çekelim.
Yeni üstümü alacağım.
Arkadaşlar sirke koktu, yumurtanın akı koktu. Ondan sonra ne koktu? Karbonat koktu. Tamam tamam tamam.
Slime, slime, slime.
Ay. Arkadaşlar.
Woo!